Hayır yani biz sana kız kardeşimizi verdik diye telefonunu kapattırmak nedir ya? Ben anlamıyorum bunu. Biraz saygı ya lütfen. Biraz saygı.
Günaydın kardeşim, kusura bakma bölüyorsam. Dün gece aramışsın daha geç gördüm.
Günaydın kardeş. Ben o kaynanasından çeken arkadaşını merak ettim. Bir yardım lazımsa.
Sağ ol kardeşim, biz kendi aramızda çözüyoruz inşallah.
Ben her zaman buradayım.
Sağ olasın. İyi günler.
İyi günler. Kolay gelsin.
Sağ ol sana da.
Çocuklar, şu izlemiş olduğunuz şov var ya, dünyada bir ilk. Dansöz zilleriyle bir güzelin yanağından böyle makas alıyormuş gibi dönerimizi keseceğiz ve müşterimize öyle servis edeceğiz. Eğer tutmasa bir fikrim daha var. Nasıl?
Ben etkilenmedim.
Günaydın Harun abla.
Günaydın.
Ya bir şey diyeceğim sana. Ben dün seni bir adamla gördüm. Yedikule'de akşam.
Ben bir çay yapayım ha, içeriz.
Ben içtim de geldim. Sen torba taşı adam seni bir iç.
Yavrum, sıcak sıcak çay iç.
İçtim, içtim, içmeyeceğim. Ben dedim ki bu adam kim?
Türk kahvesi yapayım.
İçmiyorum, içmeyeceğim, içmeyeceğim.
Günaydın.
Günaydın.
Zeliha, Ferdi geç geliyormuş. Müşteri gelirse sende.
Ben de mi? Ana, garson muyum ben? Ama biz restoranı öğlene kadar açmıyoruz ki.
Şef ikna oldu. Bundan sonra her daim açığız.
Ne diyorsun? Oha! Ana, bana önlük lazım. Şu ağzı küçüğüm gibi taksam olur mu?
Dönerin gücü adına. Güç bende artık. Yerimiz var. Buyurmaz mısınız? Maşallah.
Hadi ver yeter.
Allah'ım, 10 saniyede içeri girip İsmail'in kelinden öpüp geri dönersem içeri müşteri gelsin. Amin. Oh! Oley be! Oo, gerçek. <laughs> Aç mısın?
Evet. Menü alabilir miyim?
Mehmet Erdem mi o? Mehmet abi. Mehmet Erdem. Mehmet Erdem. Allah Allah. Gel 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 gel. Gel otur abi. Gel en güzel yere otur. Allah abime bak ya. Ha. Ha, Mehmet abim ve Japon arkadaşı. <laughs> Ya ben seni çok seviyorum be abi. Allah Allah, ne yiyeceksin?
Et diyelim.
Et yersin. Ben sana en güzel eti getiririm. Mehmet abi. Allah Allah, böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey yok ha. Mehmet Erdem geldi. Mehmet Erdem geldi diyorum. İnanmıyor musunuz? Benim çimciğim Mehmet.
Mehmet Erdem geldi. Ay Hakim abi, Hakim Bey. Ha, Mehmet Erdem yok. Tabii halüsinasyon. Ben tahmin ettim halüsinasyon bu. Görüyor musun Mehmet Erdem geldi sandım. Halüsinasyon.
Deli bu kız ya.